Hepinize merhaba dostlar. Bildiğiniz üzere bizim de yaşadığımız bölge olan Marmaris'te çok büyük bir yangın felaketi yaşadık. yirmi dokuz Temmuz günü saat on üç civarında Armutalan'da ormanlık alanda çıkan yangın, kuru otların tutuşması ve şiddetli rüzgarın etkisiyle kısa sürede yayıldı. Sık kızılçam ağaçlarıyla kaplı içmeler, Dereözü, Osmaniye ve Turunç mahallesindeki ormanlık alanlarda kozalakların patlayıp fırlamasıyla yangın büyüdü. Hisarönü, Turunç, Turgut, Orhaniye, Bayır, Delikyol, Osmaniye ve Çiftlik ile Marmaris merkezli ormanlık alana yakın Armutalan mahallesine yayıldı. sekiz günün sonunda ilk tespitlere göre Marmaris'te on üç bin altı yüz hektar orman alanı yanarak yok oldu. Bu felaket süresince sağlığımız ve yaşımız müsaade ettiği için teknemizde oturmak, yangınları uzaktan seyretmek yerine aşık olduğumuz tabiat için, vatanımız için harekete geçtik. sekiz gün boyunca diğer gönüllüler, itfaiye ve orman ekipleri ile canımızı dişimize takarak savaştık ve kazandık.
En büyük sorun insanlarımız çok çok sıcakkanlı, çok heyecanlı, enerjisi yüksek bir toplumuz. Organize olurken hep herkes bir şey yapmak istiyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. O yüzden o aşamalarda burada mesela insanlar çok fazla gönüllü var. Onlar organize edecek bir tane yetkili olsa, mesela itfaiyeden bir görevli bizle organize etse çok daha hızlı ilerler.
Yanan ormanları, canlıları geri getirmek mümkün değil. Tek tesellimiz itfaiye, orman ekipleri ve gönüllülerin çabaları ile ortaya çıkabilecek daha kötü sonuçların önüne geçilmiş olması.
Orhaniye ile Turgut arasındayız ve burada Fırat'la karşılaştım. Benim e, arkadaşım aynı zamanda grafik tasarımcı. Ama burada karşıma <laughs> bambaşka bir şekilde çıktı. Fırat, kaç gündür kurtarma ekibindesin, kaç gündür dağdasın?
altı gündür gönüllü olarak sahada görev yapıyorum. İlk gün hiçbir şey bilmeden başladım. Bir, belki faydam dokunur diye geldim. Daha önce bahçe sulamak dışında su, su ile ilgili bir iş yapmamıştım. Mesleğimizden grafik tasarım, masa, masa başı çalışan bir insanım. İlk gün kurtarma çalışmalarına katkı sağlamak için geldim. E, elimde bir e, değnekle e, vurarak söndürme çalışması yaparak başladım. Bugün altıncı günüm. E, gururla söyleyebiliyorum ki yedi kişilik bir ekip yönettim bugün. E, bu arkamızda gördüğümüz dağın üst kısımlarında dün ya, e, yangın çok şiddetlenmişti. Oranın söndürmesi yapılmıştı. E, Marmaris'te şu an bizim yaşadığımız sorun şu. Bu tip alanların normalde küçük bir bölgede yangın çıktığı zaman söndürmesi yapılıyor. Daha sonrasında orası soğutuluyor ve yangın sonuçlanmış oluyor. Şu an Marmaris'te bizim e, tam ve doğru bir e, söndürme sonrası soğutma çalışması yapma lüksümüz yok. O yüzden bugün söndürdüğümüz bir bölgede akşam ve ertesi gün yangın başlayabiliyor. Bizim burada bugün yaptığımız görev başlayan yangınları ve e, e, soğutma çalışmasını sürdürmekti. İki kere yukarıya çıkmak zorunda kaldık. On sonrasında işte şimdi şu an nöbette bekliyoruz. Yine yukarıda takip ettiğim iki tane o yer var.
Umarız bu felaketten çıkarılması gereken dersler çıkartılır. Yaşanan trajedi unutulmaz ve gerekli önlemler alınır. Bu süreçte kanalımıza video yüklemeyi doğru bulmadık ve sizden uzak kaldık. Bizi izleyen, doğa ve deniz dostu olan sizlerin anlayış gösterdiğinize inancımız sonsuz. Sizin de bize gösterdiğiniz destek için teşekkür ederiz.
Görevini yapıyor, itfaiye görevini yapıyor, jandarma görevini yapıyor ama hava araçları çok eksik.
Evet. Hava şartları e, bir taraftan etkili.
Maalesef.
Rüzgar, nem.
Bırakmayız, bırakır mıyız ya canımız bizim ya.
Yani kimse inanmadı bizlere yani çığlığımızı duyuramadık ama duydunuz ya.
Canımsın Seni bırakıyorum. E, her zaman, her zaman. İki elim kanda olsa bak karım da benim evde ağlıyor, beni bekliyor.
Teşekkür ederim.
Şey yapacağız.
Teşekkür ederim. Duydunuz sesimizi.
Tamam. Hiç sen merak etme. Her zaman koşar gelirim.
Sağ olun. Hepinize teşekkür ediyoruz yani sesimizi duyduğunuz için.
Yeter ki siz iyi olun. Canımsınız.
Çığlığımızı duyduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Biz bize yeteriz ya. Herkese merhaba. Şimdi biraz zor bir işimiz var. Çünkü depo olarak kullandığımız sancak kameramızı iskele kameraya taşımamız lazım.
Sancak kameramız.
İskele kamera, kamerada normalde Mia kalıyor. Yine Mia kalmaya devam edecek ama buradaki eşyalarla beraber kalacak. Çünkü kim geliyor?
Kuzenlerimiz geliyor. Onlara e, kamerayı hazırlamamız gerekiyor. O yüzden de depoyu öbür tarafa transfer etmemiz gerekiyor.
Bu bizim favori işlerimizden bir tanesi değil. O yüzden sizle paylaşmak istedik.
Değil. Evet.
<laughs>
Şimdi hadi hep beraber bakalım.
Bakalım ne kadar sürecek. Zamanı başlatıyoruz. Saat tam on sekiz kırk. Size de göstereyim. Bakalım ne kadar süremizi alacak. Evet, daha başlamadık bile. Woohoo! Normalde bu kadar dağınık değiliz dostlar. Ya da bu kadar dağınık olabiliriz.
Burası da Mia'nın kamerası. Ee, burada yatıyor. Şu anda bu karma kamerayı doldurmak üzereyiz. O da buradan bizi izliyor. Ne yapacaksınız kamerama diye bakıyor. Değil mi anneciğim? Değil mi aşkım? Kameranı dolduracağız senin. Kusurumuza bakmazsın inşallah. Değil mi Canikom?
Kaç dakika olmuş? Saat on dokuz on bir. Yaklaşık yarım saatte on sekiz sanırım yarım saatte falan toparladık.
Kaçta başladık bilmiyorum.
Ama işte böyle biraz zor oluyor. Tam böyle yerleşmişken bir odayı, kamerayı boşalt, diğerine geç.
Kameraların son hallerini de gösterelim. Mia'nın odası biraz işgal edilmiş durumda.
Şurası boşalttığımız kamera. Misafirlerimiz için hazır. Burası da zavallı Mia'nın odası. Bombardıman halde. Ama yapacak bir şey yok. Denizde yaşamın böyle cilveleri var. Birçok alet edevat var. Normalde tabii ki böyle istiflemiyoruz ama idare edeceğiz artık. Bakalım kimler gelmiş.
Evet, kuzenlerimiz geldi. Onlar için kameralarını hazırlamıştık. Şimdi hep beraber yemeğe gidiyoruz.
Tanıştırayım Işıl.
Işıl,
Masum Ankaralı bir.
<laughs> Masum Ankara'da.
Masum Ankaralılar, Kemal Mert, aynen.
Kemal Mert iki. Masum Ankaralı iki. <laughs>
Şimdi yemeğe gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Favori restoranımız Zakkum'a.
Evet, bu akşam Zakkum'dayız.
Kaç saatte geldiniz gençler?
Sekiz. Bayağı sert. Yani Ankara'dan ilk yarısı yine düzdü yolun da Marmaris yarısı çok dolambaçlıydı.
Şey, virajlar nasıldı? Akyaka'nın oradaki rahat indiniz mi?
Virajları sadece radikal olarak tanımlayabilirim. <laughs> Çok aniydi ve çok dikti.
<laughs> Çok güzel bir akşamüstü oluyor.
Kolay gelsin, iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Çok kıymetli misafir.
Hadi bakalım.
Evet dostlar, Zakkum Restorant'ın değerli sahibi Mehmet abiyle beraberiz.
Mehmet abimiz burada.
Mehmet abicim, nasıl geçiyor sezon?
Bundan sonra daha iyi olacak inşallah.
Hadi bakalım, inşallah her şey güzel olur. Kuzenler burada. O zaman ne yapalım?
Hadi hoş geldiniz gençler.
Bir sağlığınızı yapalım. Turgut'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Kim? Sağlığınıza. Buzlu deniz çekiyor. Oh, bir da buz gibiymiş be.
Herkese günaydın. Sabah erkenden iskeleden ayrıldık. Motora bastık. Misafirlerimizi de motorun sesiyle uyandırdık. Ama sonra yelkenimizi açtık. Şimdi kaptan bizi güzel bir koya götürüyor, değil mi?
Evet, bugünkü rotamız in bükü olarak gözüküyor.
Evet.
Planımız in bükü. Ama rüzgar çok kararsız. O yüzden Körfez'de bizi bakalım ne kadar böyle gezdirecek bilmiyoruz. Belki de buralarda kalıp açlıktan ölürüz değil mi gençler?
<laughs> Bir, bir balık yakalarız belki.
Sonsuza kadar varamadılar.
Bekledim Mia gelsin. Hiç uğramadım.
Mia bütün gece benim yanımdaydı.
Evet.
En başta geldiğimizde bir yaptı, sonra odadan çıkıp hemen öbür odaya
Öyle mi?
Yapar yapar. Muhtar. <laughs> Oda oda dolaşır kabin kabin.
kolaçan etti bu insanlar gibi.
Her, herkese mekanın sahibi kim onu bir hatırlatır. Kedi sesiyle <laughs> diye. Bahsettiğimiz ünlü arkadaşımız Bora ile denizde karşılaştık. Şu an arkamız, arkamızdaki teknesi, teknesi bize yetişen.
İyi seyirler Boracığım, bay bay.
İnbükü'nü yanındaki koyda yer alan Çubucak Orman Kampı ve diğer yanındaki Çamurlu Koyu'na bağlayan orman yolları mevcut. Kuzenlerimizle birlikte İnbükü'nden Çubucak Orman Kampı'na doğru olan yolu takip ediyoruz. Yaptığımız trekking bize bu tip doğa yürüyüşlerini ne kadar çok sevdiğimizi hatırlatıyor. Yol boyunca karşılaştığımız manzaralar, ormanın yeşili, denizin mavisi o kadar güzel ki. Adeta bütün Hisarönü Körfezi ayaklarımızın altında uzanıyor. Günaydın. Dün İnbükü'ndeydik. Güzel vakit geçirdik. Bu sabah demir alıyoruz İnbükü'nden. Şimdi Bencik'e gideceğiz. E, motoru çalıştırıyorum. Şimdi teknenin burnunda Fırat var. O demir alacak. Ben de dümende duruyorum. Bizim demir alışlarımız da böyle oluyor.
O selam. Demir alıyoruz. Yaklaşık kırk metre demirimiz var.
Biz el hareketleriyle anlaşıyoruz demir alırken. Çünkü ben burada motorun sesinden Fırat'ı duymuyorum. Fırat da önde ırgatın sesinden beni duymuyor. Bir, yol ver demek. İki, boş, boşa al demek. Üç de tornistan demek.
Tuna bahsetmiştir. Biz el işaretleriyle anlaşıyoruz. Şu an demir biraz bu tarafta kaldı. O yüzden e, ırgatla tekneyi o tarafa çekmek yerine motorla biz o tarafa doğru ilerleyeceğiz. Demir attığımız üzere kaptana biraz daha yol vermesini işaretliyorum. Bu bizim aramızda devir yükselti, yani biraz hızlan demek. Ve ona yön gösteriyorum. Bu tarafa git diyorum.
Şimdi bana bir dedi, ben yol veriyorum. Demir attığımız yere doğru daha rahat demir alabilmemiz için biraz demire doğru gidiyor tekne.
Evet, şu an demir altımızda kaldı. Ona tekrar boşa almasını ve boşta bin beş yüz devir vermesini söylüyorum.
Şimdi tekrar boşta gaz veriyorum. Boşta gaz vermemin de sebebi akülerden çok ırgat şey yapmasın, çekmesin diye yardımcı oluyorum akülere.
Bu sayede e, akülerimize çok fazla yük binmemiş oluyor. Motorun alternatöründen gelen akımla yüksek volt çeken, amper çeken ırgatımızı desteklemiş oluyoruz. otuz metre işaretimiz geldi.
Evet, şimdi demir alacağız. Sonra te- tekrar seyirden görüşürüz.
Bizim demir dolabımız dar olduğu için trafik oldu birazcık ama bizle ilgili bir şey yok. Demir dolabımız biraz dar olduğu için aşağıda böyle bir yığma, yığılma sorunumuz var. Onunla baş etmenin tek yolu da bu şekilde demir dolabının içine demir ayakla istif etmek. Evet, kaptana bir işaret daha yapıyoruz. Bir diyoruz. Şimdi e, olduğumuz derinlik yaklaşık on on iki metre. Zincirim, çapamız şu an tam gömülü vaziyette. Biraz üzerine gidip onun kolay bir şekilde ayrılmasını sağlayacağız. Buradan zincirin açısına bakarak teknenin zincirle yaptığı açıdan nerede olduğumuzu anlayabiliyoruz. Tekrar boşa almasını ve yüksek devir vermesini rica ediyorum. Temin zorlanarak gelen demir şu an rahat bir şekilde gelebiliyor. Evet, şimdi yeşil işaretin gelmesini bekliyoruz. on metre işareti ve on metre işareti geldi. Evet, şu an demirimiz geliyor. Evet, demirimizi aldık. Kaptana işaretimizi veriyoruz. Bizi buradan çıkart diyoruz. Demirimizin üzerinde sarı bir ip yer alıyor. Bu ipin iki tane fonksiyonu var. İlki e, demiri seyirdeyken vardevaleye sabitlemek. İkincisi ise bu yüzen bir halat. E, su altında sığ yerleri demirlediğimiz zaman bu sarı ip çapanın üzerinde havada kalarak suda yüzerliği sayesinde çapayı bulmamızı kolaylaştırıyor eğer yerini görmek istersek. Böyle bir fonksiyon daha var. Şimdi bosayı toparlayacağım ve e, tekrar arkadaki yerime geçeceğim. Birazdan görüşmek üzere.
Bencik'e geldik. Burası bizim için çok özel bir koy. Çok, hem çok seviyoruz, çok güzel bir koy. Hem de bizim Mia ile beraber tek başımıza yelken seyrine çıktığımız ilk gün seneler önce demirlediğimiz ilk koy. Bencik'i çok seviyoruz o yüzden. Şu kısımda alarga yapacağız. Palmiyelerin önünde, eski M T A tesisinin önünde. Az sonra tekrar görüşürüz.
Bencik'e geldik, demirimizi attık. Artık motor stop. Cennete hoş geldiniz.
Evet, Mia'da kahvaltı hazırlıkları var. Kızlar neler yapıyorsunuz?
Börek diziyoruz.
Uuu. Pınar Hanım.
Ben de mantarlı omlet yapıyorum.
Spesiyeliniz.
Evet.
Yumurtalar köy yumurtası mı?
Yumurtalar köy yumurtası.
Hadi buraya bir ürün yerleştirme yapalım. Nerenin yumurtasını seviyoruz?
Pehlivan Market.
<laughs> Buradan Pey Pehlivan ailesine buradan sevgilerimizi gönderelim.
<laughs> Çok seviyoruz. Evet.
Sebzeleri, tab- şey yumurtaları, her şeyleri çok güzel.
Aynen, bayılıyoruz onlara.
Güzel balık da oluyor. Memiş, sen neyle meşgulsün? Hangi görevi yapıyorsun şu an teknede? Memiş, Memiş kedilik yapıyor.
Memiş yan gelip yatıyor.
Mia ve en büyük düşmanı. İpi. Bakalım yukarıda durumlar nasıl? Kemal Bey.
Buyurunuz.
Nasılsınız efendim?
İyiyim efendim, sizi sormalı.
Hangi koydayız?
Keyifler yerinde. Ben uyuduğum için o konularda çok bilgili değilim.
<laughs>
Aşağıda kestiriyorduk.
Dur dur sufle vereyim. Bencik, bencik.
Ne Belçik mi ne?
Bencik. <laughs> Bencik koyundayız. Manzaranız çok güzelmiş ama.
Teşekkür ederiz efendim.
Hadi bakalım o zaman kahvaltıda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kahvaltımız hazır.
Mia'cığım merhaba. Mia'nın en sevdiği şey beyaz peynir.
Evet ama çok zararlı olduğu için kırk yılın başı böyle minnacık minnacık veriyoruz. Peynirler çok tuzlu olduğu için kedilere zararlı.
Yalan kalıp kalıp veriyoruz.
<laughs> Ama çok tatlı değil mi? Katı atık toplama teknesi dolaşıyor Bencik'te. Biz de çöpümüzü verelim. Günaydın, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Merhaba.
Merhaba Mia, ko- <laughs> Yüzen Kuaför'e hoş geldiniz. Kızları yalnız bırakınca böyle yakaladım.
Ne var, denizciysek kadın değil miyiz? Allah Allah. Saçımızı yapacağız, ojemizi süreceğiz. Değil mi?
Denizin ortasında bile hanımlar süslü.
Vallahi,
Evet.
vallahi bravo.
Bak örgülerime.
Sınavla bitsin şey yapalım.
Aa, çok iyi gözüküyorsun.
Hı.
Evet.
Bu yeni bölümün ismini acaba şey mi yapsak? Denizde yaşam ve saç örgüleri.
Hayır, denizde kuaförcülük olsun bence.
Ee, denizde yapabileceğiniz on beş farklı saç stili.
Ve e, kendimizi slime'a buladık. <laughs>
<laughs> Şey, saç kremi olarak slime.
Şimdi izleyenler diyecek ki slime ne alaka? YouTube'da başarılı olmanın sırrı slime'dan geçiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda şey mi yapsak acaba diyoruz. Slime'a mı bulasak kendimizi?
Denize slime çaldım.
Bak o da güzel. Sailing Mia'da bir sonraki bölümde denize slime çaldık. Slime tutmadı. <laughs> Hadi bir de nerede olduğumuzu gösterelim. Şu tekne çekimlerinin en büyülü anı. Tekne içinden tekne dışına.
Halini de göstermen lazım.
Kuaför kanalımıza hoş geldiniz.
Gelin başı yaptırdım.
Dön bakalım.
Sim dökmem lazım onun için.
Huu! Buna inanabiliyor musunuz? Alkışlar. Buraya alkış sesi.
Kuzenimiz Işıl'a.
Güzel Işıl şov yapmış. Muhteşem gözüküyor. <laughs>
Teşekkür ederim hayatım. Çok sağ ol.
Hadi bana el sallayın. Sendeyiz kaptan.
Evet.
Neredeyiz?
Bencik'te kuzenlerimizle beraber dip kısımdaki Azmak'a gidiyoruz. Orada kuzenler hiç görmemişler orayı. Zaten Bencik'e de ilk defa geliyorlar. Orayı göreceğiz. Çok güzel zaten. Çok huzurlu bir ortam ağaçların arasında. Gidelim bir bakalım hep birlikte.
Hadi bakalım.
Fiyorda doğru gidiyoruz. Hava çok sakin, çok güzel. Kaç gündür deli gibi rüzgar esiyordu. Bugün yaprak kımıldamıyor.
Evet, şu an motoru kapattık. Gürültüden <laughs> ne söylediğimiz anlaşılsın diye şu an aslında gitmiyoruz. <laughs> Gidiyor halimiz şu.
Yani birazdan gideceğiz. <laughs> Ve gidiyoruz. Bende yalan yok. Tam yol ileri.
<laughs>
Tam yol ileri kaptan. Gene de bot küçük, sen tam yol verme. <laughs> Şurası da demin söylediğim arkadaki sitenin iskelesi. Şurada. Haftada bir gün pazarı oluyor. Buradan gidebiliyorsun.
Doğru, pazarda var.
Ha, kafesi var, gözleme falan yiyebiliyorsun gidip. Çok keyifli.
Şu an Akdeniz'in yaptığı en gürültü yerlerden bir tanesindeyiz. Ormanın içine giriyoruz.
Evet kaptan, stresli bir yolculuktu.
Yok canım ya, ne stresi ya.
Çığlıklar var.
Yani videonun thumbnail'ına koyabiliriz kendimizi şöyle.
Batıyoruz. Su aldık.
Durumumuz şu. Botumuz su alıyor. Havası inik. Ondan sonra motorumuz elektrikli.
Telefon alev aldı.
Şarjımız yüzde bir kaldı.
Pompamızla beraber geziyoruz. Evet Fırat, ne oldu? Gene mi karaya oturduk?
Oturmadım canım, abartılıyor ya. Sadece biraz
Sadece pervaneyi çarptık.
Temas sağladım.
pervanemizin şeylerini aldık. Yıkamozları gitti.
<laughs>
Plastik pervanemiz gidiyorsa. Üstün navigasyon skilleriyle götürüyoruz sizi. Daha ne istiyorsunuz? Yaralarımız vardı.
Pervane kontrolü. İyi miyiz?
Yaşayacak. Hastada hala şey var. Nabız var. Mesela onun en enteresan taraflarından bir tanesi yelken, şey, direklerinin, yelken direklerinin ahşap olması. Modern teknelerde alüminyum malzemeler kullanılıyor. Onda bak gördüğünüz gibi bildiğiniz ahşaptan yapılmış. Düz bir ahşap tahtadan da kesilmiyor. Onların yöntemleri var sağlamlaştırmak için. Buradan sonra herkes kendi imkanlarıyla tekrar denize.
Buradan sonrası yüzerek. Gençler, turumuz nasıl geçti?
Ee,
Memnun kaldınız mı?
Muhteşem. Yani ufak vakalar yaşadık. Ben biraz ürktüm. <laughs> Ama başarılıyız.
<laughs>
Kaptanlarımız iyiydi.
Işıl devamlı.
Tehlikede hissetmedim.
Şey, dönelim, buradan dönebiliriz. Buradan dönebiliriz.
Ben zaten içimle bütünleştim.
Kemal Mert stres oldukça <laughs> bayağı.
Kemal Mert
Bu işe atılmayı düşünüyorum.
Kemal Mert tam bir,
A K A
Pompa.
tam bir görev adamı.
ama o işi kapmış ya, ben o kadar yapamadım şu an.
Hı hı.
Ne yapıyorsun Fırat?
<laughs> Su basıyorum. Denizin suyunu denize geri kazandırıyorum.
Bir tatil daha bitti.
Vallahi nasıl geçti? Memnun kaldınız mı?
Çok güzel geçti. Ben müthiş vakit geçirdim.
Sizi bir daha bekliyoruz en kısa zamanda.
İnşallah.
Şimdi Bencik'ten demirimizi alıp iskelemize yanaşacağız. Hırçınları yolcu edeceğiz.
Sen şu an boşa alsan bile tekne ataleti, yani üzerinde bir hareket enerjisi olduğu için gitmeye devam edecek. Biraz böyle açığa çıkalım. Yani burnumuzu böyle karşıya göstersin. Çok güzel getirdin. Kaptan, tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Hocamız iyi.
Şimdi yanaşmada ne yapıyoruz? Mesela size ondan bahsedeyim. Kemal Mert bizi buraya kadar muazzam getirdi. İşin tricky kısmı biraz burası. Ama göreceksiniz burada çok ciddi bir şey yok. Geri geri araba park etmek gibi. Tek sorunumuz üzerinde devamlı teknenin yol olması gerekiyor. Deniz araçlarının dümen dinleyebilmesi için. Bizim şu an arkamızda bir pervane dönüyor ve bizi çok yavaş bir şekilde şu an ileriye doğru götürüyor. Amacım teknenin kıçını şu gireceğimiz o boşluğa doğru düz bir hatta hizalamak. Şu an boşa aldı teknenin. Hiçbir hareket gücü yok. Kornistan vermeye başlıyorum ve tekne öne doğru gittiği için hemen dinlemiyor beni. Biraz zaman geçmesi gerekiyor. Kuvvetli bir rüzgar olmadığı için buraya yapabileceğim en güzel giriş yavaş bir giriş olacak. Arada sırada kalibre olmak için burnuma da bakıyorum. Çünkü teknemizin bir burnu da var. Buraya burnum böyle bakarken veya böyle bakarken girmek istemem. Şimdi tekneyi tamamen boşa aldım. Hareket enerjisine ihtiyacım yok. Çünkü birazdan durmam gerekecek. Ne kadar az girersem durmak benim için o kadar kolay olur. Acemi kaptanların, ben de dahil olmak üzere zamanında yaptığı en büyük hata günaydın Şafak şey,
Günaydın Şafak'cığım. Hoş bulduk.
hızlı girmek, panik yapıp ve o işi daha çok karıştırıyor. Gördüğünüz gibi hiç korkulacak bir şey yok. Kontrol çünkü ben de teknenin hızı gayet uygun. Şimdi buraya yaklaştığım zaman yavaş bir hafif bir yol vereceğim ki tekne dursun. Ama bunu yaparken de abartmayacağım. Çünkü o zaman tekne başka yanal hareketler yapıyor. Bak iki metre kaldı. üç metre kaldı. Şimdi tekneyi yola aldım. Belki gaz bile vermeden durduracağım tekneyi. Bak sadece yol alarak tekneyi durdurdum. Yine hızlı giren bir kaptan burada çok kuvvetli bir gaz vermek zorunda kalacaktı. Hello Dani, how are you?
Geldik. Nasıl bu çocuklar?
Tatil çok güzeldi. Marmaris muhteşem bir şehir. Kaptanlarımız muhteşem insanlar.
Teşekkür ederiz.
Bizim de kuzenlerimiz muhteşem.
Evet, aynen.
<laughs> Fjord çok güzeldi.
<laughs>
Bir iki kere ölüm tehlikesiyle karşılaştığımıza inanıyorum.
<laughs> Amazonlarda takılırken.
Fırat abi çok sakindi. Evet.
Sağ olsun, yemekler çok başarılıydı.
Evet, o balıktan, küçük balık
Her zaman
Akşam yemekleri.
sayesinde bayağı bir sakinliğe erişti.
bekleriz. Sailing Mia mutfağı emrinize amade her zaman.
Tuna Abla'nın yemekleri gerçekten muhteşemdi. Hepsinin şeyine, tarifine bakacağım siteden.
<laughs> sailing mia nokta com slash falafel reklamımızı yapalım.
Ya hayatımda yediğim en güzel falafeldi gerçekten.
<laughs> Afiyet olsun.
Yemekler de güzeldi. O zaman bir daha ne zaman geliyorsunuz?
<laughs>
Arayı çok açmayın.
İlk fırsatta.
İlk fırsatta bekliyoruz.
Fırsatta bekliyoruz. Çok keyifliydi her şey. O zaman hadi eşyaları taşıyalım.
Evet.
Arabaya geçelim.
Hadi bakalım. Gidiyorlar.
Teknede bir doktor bulunmasının konforu ayrı.
Evet ya.
İki genç dima ile birlikte olmanın keyfi ayrı. Onları çok özleyeceğiz. Evet, bir haftanın daha sonuna geldik. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir.
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik Sailing Mia'dan sevgiler.
Bye bye.
Bay bay. Tekne ve deniz yaşamı ile ilgili videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorumlardan bizimle paylaşabilirsiniz.
Hepinize Mia teknesinden, denizlerden sevgiler.